Herkese selamlar. Videomun kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Gelin dizisi analiziyle karşınızdayım. Gelin dizisi yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Kimler Gelin dizisi hiç bitmesin istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bakalım önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Cihan ve Hançer arasında yaşananlar bizleri ekranlara kilitleyecek arkadaşlar. Bu arada sizlerden gelen en çok sorulardan birisi ise iki hafta olmasın, dizi hafta içi her gün yayınlansın isteniyor açıkçası arkadaşlar. Sizler de eğer dizi iki hafta haftada iki kez değil de hafta içi her gün yayınlansın isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Ayrıca fikir ve düşüncelerinizi de yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Gelin dizisi efsane bir dizi olma yolunda devam ediyor arkadaşlar. Önümüzdeki haftalarda Cihan ve Hançer yakınlaşması devam edecek gibi gözüküyor. Tabii ki de gerilim sahneleri de gün geçtikçe artıyor diyebiliriz. Dizimiz hakkında detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki Gelin dizisi analizinde görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Sizler bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.